Alarmı aslında 5:20'ye kurmuştum ama erteleye erteleye 5:37'de uyanabildim. Camları açtıktan sonra çam ağacı yağını difüzöre koydum. Dilimi temizledikten sonra ortalığı toparladım. Sabah takviyelerimi içtim. Magnezyum çok önemli. Sporda giyeceğim kıyafetleri ayarlayıp dün akşam yıkadığım çamaşırlarımı ütüledim. İmsak vaktine tam 40 dakikam var. Bunu baz alarak o vakte kadar hızlıca her şeyi bitirmeye çalışıyorum. Zamanla yarışıyorum yani, benim için de iyi oluyor. Çarşafları haftada bir değiştiriyorum tabii ki, her gün değil. Beyazlarıma çamaşır sodası koyuyorum. İmsak vaktine son 10 dakika kaldı. O sırada da kişisel bakımlarımı yaptım. Gözlerimi çam ağacı yağıyla, sakallarımı da şampuanla güzelce ovdum. Duş ve lavabo temizliği sonrasında da tuvaletimi ovdum. Ezan okundu, ben her şeyimle hazırdım. Abdest aldıktan sonra ayağımı banyo tuzuyla ovuyorum. İçinde uçucu yağ olduğu için yumuşacık yapıyor. Sabah serumumu da sürdükten sonra son hazırlıklarımı tamamlıyorum. Seccadelerime Kabe kokusu sürüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Birçok spor dalıyla uğraşıyorum. Kürek, boks, fitness, bisiklet gibi. Bugün kürek dersim var. Denizin ortasında kahve demleme hayalindeyim bugün. Kremlerimi sürdükten sonra dudak lipstiği önemli artık, havalar soğudu, kuruyor. İşte sabahın nuru dediğimiz o büyülü an. Subhanallah, şu güzelliğe bakar mısınız? V60 setimle güzel bir kahve demledim. 7 kilometre kürek çektikten sonra kafeye geçmeden biraz bisiklete bindim. Ekibim ile motivasyon kahvaltımız vardı. Muhlama bile yapmışlar. Sokaktan kalçası kırık şekilde sahiplendiğim Ömür Bey'in odasını temizledim. Burası benim kafedeki ofisim. Kafedeki işlerimi hallettikten sonra 11 gibi eve geldim. Sabah çalıştırdığım makinedeki çarşafları kurutmaya attım. Her gün öğle arası eve gelmiyorum tabii ki. Bugün müsaitliğim olduğu için eve kaçtım, işlerimi bitirdim. Çarşafları değiştirdiğim gün muhakkak büyük makinayla halı dövme aparatıyla süpürüyorum her yeri. Sizin evinizden de ne çıkar demeyin, bakar mısınız? Günlük tozları aldım, aynalarımı sildim. Evden çıkmadan ara öğün olarak meyve yedim. Ortalığı toparla, evi sil, süpür derken 12.30 gibi evden çıkış yaptım. Ardından kafeme geri döndüm. Birkaç toplantım vardı, onları hallettim. Kedilerin genel durumu bu şekilde sanırım, asla rahat bırakmadı. Makbule abla yuvalama yapmış. Akşam yemeğinde onu yedim. Genelde akşam ve yatsı namazına Altıntepe'deki camiye gidiyorum, kafeme yakın olduğu için. Cildimin parlaması ve iç sağlığım için muhakkak kereviz suyu içiyorum.
9 gibi eve gelebildim. Kuru temizleme eşyalarım vardı, onları aldım. Eve girer girmez rahatlamak için portakal yağlı bir mum yaktım. Asistanım Enes aynı zamanda iyi bir barista olduğu için çok şanslıyım. Akşam böyle V60 kahve demledi bana. Aslında bitki çayı yapacaktı ama ben kahve seçtim. Günün yorgunluğunu, toksinlerini atmak için Epsom tuzu ayak banyosu yapıyorum. Muhakkak 2 ya da 3 günde bir. İzlerken huzur bulduğum İstanbul'u Gelini açıyorum o esnada da. Biraz okuma yaptıktan sonra odaya da sedir yağı koyuyorum difüzöre. Ve duş sonrası akşam bakımına başlıyorum. Gözaltı kremleri, eksosomlu serum, gül hidrosolünü sıktıktan sonra burun çevresi yağımı sürüyorum ve dirseklerim için kremi sürdükten sonra artık yatmaya hazırlanıyorum. Böyle bir gece lambası almıştım, çok tatlı. Kimine göre zor olan rutinler benim hayat motivasyonum. Hayırlı geceler.